Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vişneli tart hazırlayacağız. Sosumuzun soğuk olması gerektiği için öncelikle sosumuzdan başlıyoruz. 400 gram kadar çekirdeksiz vişneyi uygun bir tencerenin içerisine alıyoruz. 1 su bardağı şeker ekliyoruz. Sosumuzun içerisinde kullanacağımız nişastalı karışımı hazırlıyoruz. 1 yemek kaşığı nişastaya 3-4 yemek kaşığı su ekleyerek kıvamını açıyoruz. Vişnelerimizi ocağa alarak kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kaynatıyoruz. 10 dakika kaynamış olan vişnelerimizin üzerine nişastalı karışımı döküyoruz. Bir taraftan da hızlı hızlı karıştırarak kıvam almasını sağlıyoruz. Sosumuzun kıvamı, rengi çok güzel oldu. Daha parlak olması için bir çay kaşığı da tereyağı ekleyerek erimesini sağlıyoruz. Daha sonra ocağın altını kapatarak soğuması için bir kenara alıyoruz. Tartımızın hamurunun yapımına geçiyoruz. 200 gram kadar oda ısısında yumuşamış olan tereyağına yarım çay bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 yemek kaşığı dolusu yoğurt, 1 adet de yumurta ekliyorum. Malzemelerin hepsini karıştırıyorum. Unumu ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bir paket de vanilya ekliyorum. Bir miktar daha un ekliyorum. Ben toplamda 4,5-5 su bardağı kadar un kullandım. Sizler hamurunuzu yoğururken 4 su bardağından sonra mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurumun kıvamı gördüğünüz gibi yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan bir hamur oldu. Tartımızın üzerinde kullanmak üzere portakal büyüklüğünde hamurumuzdan bir parça ayırıyoruz. Fazla olan hamurumuzu, tart hamurumuzu kalıbımızın alt tabanında kullanıyoruz. Benim kullandığım kalıp 28 santimlik bir kalıp. 26-28 santimlik kalıplarda bu hamuru kullanabilirsiniz.
Hamurumuz yumuşak kıvamlı bir hamur olduğu için elinizle kolay bir şekilde kalıba yayabilirsiniz. Tartımızın tabanı hazır. Üst kısmının hazırlığına geçiyorum. Ayırmış olduğum hamuru yağlı kağıt arasına alarak merdane ile kalıbımın büyüklüğünde açıyorum. Hamurumun kenarlarını elle düzelttikten sonra oklavadan yardım alarak şeritler halinde kesiyorum. Bu şekilde kalıbınız yoksa borcamda veya farklı kalıplarda da yapabilirsiniz. Üzerini de farklı kalıplarla süsleyebilirsiniz. Tabanımızın her tarafını çatalla delerek delikler açıyoruz. Hamurumuzun kabarmaması için. Soğumuş olan sosumuzu da hamurumuzun üzerine döküyoruz. Her tarafına eşit gelmesini sağlıyoruz. Hazırlamış olduğumuz hamurlarımızı da kalıbımızın üzerine diziyoruz. Havalar çok sıcak olduğu için burada hamurumda ufak bir kopma yaşadım. Hemen düzelttim. Daha sonrasında daha kolay alabilmek için bu şekilde rulolar halinde tartımın üzerine yerleştirdim. Sizler de bu şekilde tartınıza dizebilirsiniz. Daha kolay bir şekilde hamurunuzu alabilirsiniz. Tartımın üzerini kafesler halinde hazırladım. Kenarlarında fazlalarını da bu şekilde bastırarak çıkartıyorum. Tartım hazır. 175 derecelik ısıtılmış fırında kızarana kadar pişmeye gönderiyorum. Tartımız pişerken bu görsel şöleni sizlerin de izlemesini istedim. Sizler için de çektim. Tartım fırından çıktı ve artık ılık bir hale geldi. Tartımız ılıkken üzerine pudra şekeri serpiyoruz. Tabii ki her zamanki gibi dokusunu, kıvamını da sizlere göstereceğim.
Sosumuzun kıvamının, renginin güzelliğine bakar mısınız? Hamuru da bir o kadar güzeldi. Kıyır kıyır bir hamuru vardı. Çok lezzetli bir tart oldu. Hemen bir çatal alarak sizlere tekrar yakından göstereceğim. Lezzetine doyamadım. Çok güzel bir tart oldu. Bu tarifle mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna dokunabilirsiniz. Beni Instagram ve Facebook'tan da takip almak isterseniz açıklamalar kısmından Instagram, Facebook adreslerime ve malzemeler listesine ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.